Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba da dahil olabilir. Şifa enerjisini artırabiliriz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde Ay kartıyla başladık. Güvercin ruhu olarak geliyor. Huzurlu olun. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aklınızdaki kişinin bilinçaltı korkularının yüksek olduğu bir gün olacak diyebiliriz. Günün enerjisinde daha çok huzura çok ihtiyacı olduğu bir sürecin içerisinde olduğunun mesajını veriyor kartlar bize. Ve bu noktada aslında yaşadığı durum her ne olursa olsun onun bilinçaltındaki o negatif inançlardan kaynaklı bu durumun içerisinde olduğunu bize aktarıyor. Tabii ki de fiziki olarak da bazı durumlar ortaya çıkıyor ama bu fiziki olarak ortaya çıkan durumları da zaten bizler bilinçaltımızdaki inançlarla oluşturuyoruz. Burada yani oradaki o inancı değiştirip dönüştürebildiğinde, şifalandırabildiğinde buradaki enerji rahatlayacak. Evrensel enerji kartı, disiplin engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek dedi. Genel olarak da günün enerjisinde daha çok özgürlüğünün elinden alındığını düşündüğü bir sürecin içerisinde olacak. Yaşadığı şey her neyse özgürlüğünü tehdit ettiğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Bazıları için burada her şey çok güzel gidiyor da olabilir ama bu güzelliğin içerisinde de örneğin bir ilişki içerisindedir. Her şey harika gidiyor görünüyordur ama o harika gitme durumu da yaklaşmak, yakınlaşmak, ilişkinin daha üst seviyelere çıkma durumu onda o yakınlığın verdiği korkudan kaynaklı ciddi bir tedirginlik yaratıyor olabilir. Böyle de bir durum var açıkçası burada aklınızdaki kişinin hayatındaki enerjiyle ilgili günün enerjisinde. Tavşan metaforu olarak geliyor. Nefsini yenerek galip gelen, pür ve olan, akıl ile geleceği kavrayan dedi. Şimdi burada çok net bir şekilde karar vermesi gereken bir sürecin içerisinde doğru adımlar atması gerekiyor. Çünkü öyle bir ikilemin içerisinde ki aslında alacağı karar, vereceği kararla beraber burada özgürlüğümü koruyorum diyerek bu düşünceyle alacağı bu karar onun hayatında çok ciddi derecede sıkıntılar ortaya çıkarabilir. Bunun farkında olarak harekete geçmesi gereken bir aklınızdaki kişi var.
Genel olarak günün enerjisinde bilinçaltı korkuları ve huzur, güven konularının çok hakim olduğunu söyleyebiliriz. İlham perisi gözlemci, takip eden hesaplaşma kartıyla beraber. Şimdi bugün alacağı bir haberle ya da ona gelecek olan bir ilhamla beraber güzel bir enerji aktif oluyor. Bir yaratıcılık yönünden, bu iş hayatı olarak olabilir, özellikle sanat vesaire bu tarz şeyle ilgileniyorsa yaratıcılık olarak, sezgisel olarak da bilgi akışı olacak olabilir. Bazıları için de çözemediği sorunları çözebilmek adına güzel bir fikir, güzel bir yardımlaşma alacak olabilir, bir iletişimin içerisine girecek olabilir. Şimdi özellikle yakın temasın içerisinde değilse, yani burada işte ayrılık varsa, küslük varsa ciddi şekilde bir acı çekme durumu var ve uzaktan bakmak, uzaktan izlemek biraz şey hissettiriyor olabilir. Normalin dışında, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yanlış yorumlamalara sebep oluyor olabilir. Yani örnek olarak bir resim görüyordur ve bu resimde işte örneğin 5 kişinin olduğu bir resim. Orada sizin farklı biriyle olma ihtimalinizi düşünüyor olabilir ama aslında öyle bir durum yoktur. Bilmem örneği anlatabildim mi ama biraz uzaktan bakmak, kafasındaki soru işaretlerle beraber o negatif hayaller diyebiliriz, senaryoları üretip ki daha da çok kendi psikolojisini bozuyor olabilir. Hesaplaşma Meryem Ana kartı geldi. Şimdi burada biraz şey hissettim. Anneye karşı bir öfke durumu hissettirdi burada. Şey gibi bir durum var burada. Yani ben biliyordum demek için çabalayan bir enerji var. Özellikle video izleyen arkadaşım, biliyorsan burayı kendi üstüne al. Aklındaki kişi geçmiş ilişkilerinde aldatıldı mı? Aldatıldıysa eğer tekrar aldatılmaktan korkan bir enerjisi var ve sürekli bir açık arayışı içerisinde olabilir. Huzursuz bir enerji var. Devam edelim. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım bugün iş hayatında, sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Yüksek enerjiler neler? Kılıç Prensi. Şimdi iş hayatında da biraz rekabetin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Biraz mantıkla yaklaşan bir enerji olabilir genel olarak da. Ama burada biraz günün enerjisinde biraz fevri olacağını söyleyebiliriz. Partnerden kaynaklı ama şöyle bir partner diyebilirim buraya açıkçası. Şimdi iş ortaklığı olabilir, iş arkadaşı olabilir, beraber çalıştığı kişiler olabilir. Onlarla ilgili onların çıkardığı sorunlarla mücadele etmesi gereken bir sürecin içerisinde olacak diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Tartışmadır, huzursuzluktur, bazen de ağır eleştiridir. Günün enerjisinde burada yaptığı bazı hatalardan dolayı ağır eleştirilecek olabilir. Ortaya çıkmasını istemediği çok küçük bir hata olabilir ya da hiç yapılmaması gereken bir şeyi yapmış olabilir. Yani buradaki yapılmaması gerekenden kastım şu, çok acemice yapılmış bir hata olabilir iş hayatıyla ilgili. Bunun ortaya çıkmasıyla ilgili işte bir ağır eleştiri duyma ve sıkıntılı bir sürecin içerisine girecek olabilir. Sizinle ilgili neler olabilir dediğimizde özlem enerjisi çok yüksek. Şimdi burada biraz şey var, benlik kartıyla aslında harekete geçmek isteyen bir enerjide, aradaki soğukluğu ortadan kaldırmak isteyen, geçmişi özleyen bir enerjide. Burada görüşmeye devam ediyorsanız da geçmişteki güzel günlere karşı özlem var ve o seviyeye gelmek isteyen bir enerji var aslında. Ama özellikle video izleyen arkadaşım, kadınsan eğer bu kişinin kadınlarla ilgili bir sorunu var. Yani şöyle hani klişe şeyler oluyor, onun gibi oldu. <laughs> Kadınlarla ilgili sorun var. Eril dişil kartlarımızdaki gibi. Burada şöyle bir enerji var. Özellikle güzel kadınlarla ilgili negatif ön yargıları olabilir. Ve burada kıskançlıkla beraber ama sadece kıskançlık da değil, bir öfke durumu var diyebilirim. Ya bu kişi aldatılmış olma ihtimali çok yüksek ya da aldatılmaktan çok korkan, güven konusunda çok zorlayıcı şeylerden geçmiş biri olabilir. Tamam, devam edelim. Aileyle ilgili neler olabilir dediğimizde şimdi Kılıç Kralı, Kaçış ve Liman. Buraya bir kart alalım. Kaçış ve liman kartı aslında birbirinin zıttı da diyebiliriz. Aslında bir de diyebiliriz. Şimdi Kılıç Kralı yaptığımız yanlışların farkına varmaktan bahseder. Bu aynı zamanda bir eril enerji de olabilir. Ailesinden biri de olabilir. Biraz fevri, biraz net bir karakter olabilir. Çok böyle akıl üzerinden giden ama çok çabuk öfkelenebilen bir enerji olabilir. Bu kişiyle ilgili, bu kişi onun hayatında hem güvenilecek liman hem de kaçması gereken bir yer olarak yer almış olabilir. Yani örneğin baba olabilir. Anlaşamıyor olabilir babasıyla ama başına bir şey geldiğinde de babası onu her zaman koruyor, kolluyor olabilir. Örnek olarak veriyorum. Burada genel olarak gelecekle ilgili, geleceğin güvenceye alınmasıyla ilgili bu şekilde bir aile büyüğünden yardım alacak olabilir. Maddi olarak daha çok buradaki durum. Tamam. Aktif enerjiler bu şekilde onun hayatında. Bakalım sizin hayatınızda neler olabilir?
Biraz şey bir enerji. Özellikle kadınsanız, eğer video izleyen arkadaşım kadınsan, burada biraz şey durumu var. Kadınlara karşı öfke var. Yani burada illa partnerli bir şey yaşamış olmasına da gerek yok. Anneye karşı bir öfke olabilir, kız kardeş vardır, abla vardır vesaire. Onlara karşı bir öfke olabilir. Ya da kadınlarla ilgili bir travmatik duruma şahitlik etmiş olabilir gibi gibi bir sürü şey söyleyebiliriz. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir dediğimizde yıkılan kule, yarasa ruhu, yeniden doğuş anlatır bize. Evrensel enerji kartı Venüs geldi. Aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji. Ağaçın ruhu olarak geliyorsunuz. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Yakın geçmişte ciddi bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Ciddi bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Buradaki enerji birazcık yüksek bu açıdan. Hayatınızdan çıkması gereken ama çıkaramadığınız kişiler ya da durumlar varsa onlar yavaş yavaş çıkmış hayatınızdan. Çıkarılmış hatta, öyle söyleyelim. Yeni bir başlangıç yapma enerjiniz çok çok yüksek geldi. Burayı çok sevdim aslında. Güzel bir enerji var. Sadece birçok kez aynı döngülerden geçmiş olmanıza rağmen dersinizi alıp kendiniz bir şeyleri değiştirip dönüştürmemiş olabilirsiniz ve burada biraz mecburi sistemin artık devreye girdiği bir sürecin yansıması olabilir şu anki yaşadıklarınız. Yakın geçmişte bunları yaşamış olabilirsiniz. Bazılarınız için kişilerin hayatından çıkması, bazılarınız için bir fikrin, bazıları için bir ilişki yapısının, bir düşüncenin, bir bilinçaltı kodlamasının her şey olabilir. Ama genel olarak artık ani bir hayatınızdan çıkma durumunun olduğunu söyleyebiliriz. Her bitiş her zaman diyoruz ya yeni bir başlangıçtır. Burada da artık zaten bunun mesajı veriliyor. O yıkılan kuleyle beraber yarasa ruhu diyor ki tamam, yıkılan yıkıldı, yeniden başlıyoruz. Çok güzel bir enerji geldi. Buradaki güzellik de şu, yaşadığınız bu yıkımla beraber aslında bu zamana kadar o döngülerdeki o durumu anlayamadığınız için yıkım olsa bile siz o yıkımla dersinizi almışsınız ve daha sağlam, daha kökleri sağlam, sağlıklı bir ilişki içerisinde. Bakın buradaki ilişki hayatla olan ilişkiniz. Yani sadece partner gibi düşünmeyin. Biz genel olarak her şeyi böyle ayrı ayrı değerlendiriyoruz ama bakın burada öyle bir, yani genel olarak bunu evrensel bir durum olarak alabilirsiniz. Her şey birbiriyle bağlantılı. Yani sizin işte anneyle yaşadığınız bir sorunun işte geçmişinizle alakalı bazı durumları tetiklediğini ya da geçmişe takılı kalma durumunuzu ortaya çıkardığı ya da işte babayla ilgili sorununuz varsa başka alanlarınızı da etkilediği gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir konu tek bir şey için geçerli değil ya da yalnızlık korkusu olan bir kişinin sadece ikili ilişkilerde sorunlar çıkmaz hayatında. Yalnızlık korkusu olan bir kişi iş hayatında da yalnızlığı tadar, deneyimler, aile hayatında da deneyimler ya da alanını koruyamayan, çok mu hızlı konuştum bilmiyorum ama alanını koruyamayan biri varsa o alanını koruyamadığının mesajı İşte örnek veriyorum, ses tabii ki değişir ama işte iş hayatıyla gelir anlamazsınız, özel hayatta gelir anlamazsınız, aileden gelir. İşte artık bu gelmeler tabii yukarıya doğru çıktıkça seviyede artar maalesef. O yüzden diyorum ki hepimiz diyoruz ki diyeyim, yaşadığınız şeyleri güzel değerlendirmek ve ilk etapta neyi görmeliyime odaklanmalıyız. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bakın siz ilk yaşadığınızda o döngüyü fark edip ya da oradaki görmeniz gereken alanı fark ettiğinizde, kendinizi fark ettiğinizde, orayı değiştirdiğinizde bir sonra negatif bir şey yaşamazsınız. Gördüğünüz şifalanan alan size hediyeleriyle gelir. Ama siz görmediğiniz sürece o seviye artı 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 zorluklar hayatınıza çekilir. Ta ki siz fark edip anlayana kadar. O yüzden lütfen ruhunuza da bu acıyı çektirmeyin, bedeninize de çektirmeyin. Lütfen fark ettiğinizde bir şeylerin ters gittiğini harekete geçin. Kendinizi görmek için harekete geçin. Kendinizi görmek yetecektir her şey için. O yüzden lütfen her alanın birbiriyle bağlantılı olduğunu unutmayın. Düşmek, uzlaşma ve affetmek kartı geldi. Zor bir süreçten geçiyorsunuz. Çok kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Burada biraz şey hissettirdi bana. Tek taraflı değil sanki. İşte örneğin biraz önce dediğim gibi aileyle sorun yaşarsınız. İkili ilişkilerde de sorun vardır gibi birçok alandan zarar görmüş olabilirsiniz. Ciddi bir kalp acısı var burada ama toparlanmaya çalışıyorsunuz. Bir yol bulmaya çalıştığınız bir sürecin içerisindesiniz. Buradaki uzlaşma, bakın bugünkü kartlarınız şey sizin, partner o bu değil ya. Yani burada genel olarak evrenin düzeni ve kendi varoluşunuzla alakalı diyebilirim. Artık kavga etmeyi bırakıp uzlaşmak istediğiniz bir sürece doğru geçiyorsunuz. Biraz kafanız karışık, nasıl yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ama sistem size yol gösterecektir, emin olun. Affetmek ve aşk kartıyla beraber evet, acı çekici durumlardan, canınızı yakan durumların içerisinden geçmişsiniz ama artık her şeyi olduğu gibi kabul edip, affedip geriye dönüp bakmamanız gerektiğinin farkına vardığınız bir süreçtesiniz. Önünüze bakın. Geçmişe bakmaya devam ederseniz o enerjiler devam eder. Lütfen unutmayın. Bunu söylüyorum çünkü genel olarak psikolojik olarak bizler hep negatife daha odaklı oluruz. Yani pozitifteki güzel şeyleri düşünmeye daha az zaman ayırırız ki o bile açıkçası sıkıntı yaratabilir. Çünkü geçmişteki o güzel günlere özlem de hep geçmişe takılı kalmayı, keşkeler geçmişe takılı kalmayı sağlar ve bu noktada bizim ileriye gitmemize ya da güzellikleri görmemize de engel olabilir.
Şimdi günün olumlaması bir mesaj alalım. Bugünkü açılımımız kısa olsun. Mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyorum. Ama bazen çok fazla bilgi akıyor. O zaman tabii uzayabiliyor. Tüm çabalarımı hayatta başarmak istediğim şeylere yoğunlaştırıyorum. Tüm hedeflerime hak ederek ulaşıyorum diyebilirsiniz. Bugün sana ağırlık yapan her şeyden ve herkesten özgürleşme zamanı. Bugün seni dibe çeken insanlarla arana kilometreler koyma zamanı. Bugün yükselmek için kanat çırpma zamanı dedi. Güzel. Korkan arkadaşlarım varsa bakın kanat çırpmayı <laughs> okuyamadım. Bugün yükselmek için kanat çırpma zamanı. Korkan arkadaşlarım varsa ne kadar güçlü olduğunuzu tekrar tekrar söyleyin kendinize. Özellikle aynada söyleyebilirsiniz. Ayna çalışması yapabilirsiniz. Çok basit gibi gelebilir ama lütfen yapın. Ben güçlüyüm. Ben her şeyi en iyi, en yüce şekilde gerçekleştiririm diyebilirsiniz. Örneğin çok büyük katkısı olacaktır. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.